Değerli izleyenler, Yargıtay hakarete giren sözlerle ilgili çarpıcı bir açıklama yaptı. Eşek sıpası demek hakaret sayıldı.
Eşek sıpası sizce bir hakarete girer mi?
Yo, eşek sıpası bence babaların çocuklarına söylediği gayet tatlı bir söz. Hani bir şey değil. Ben de yani rahatsız olmam eşek sıpasından.
Yargıtay tatlı söz olarak nitelemedi. Ağır hakaret saydı. Söyleyene ceza verilmesine hükmetti.
Tabii bir hayvan ismini söylemek aşağılayıcı olur ama hayır yani değil, bence de sayılmaz.
Hakaret sayılır ya. Hem de hem e, o arkadaşın kendisine ve büyüklerine hakaret sayılır.
Tartıştığı kişiye hakaret ettiği öne sürülen genç hakkında Asliye Ceza Mahkemesi'ne dava açıldı. Sanık mahkemede suçlamayı reddetti. Eşek sıpası demediğini, sadece eşek ve sıpa dediğini iddia etti.
Bu atasözüdür. Bunun bir şey ayıpsanacak ya da yadırganacak bir şeyi yok. Söz olduğunu düşünmüyorum.
Durum ve insanların davranışları herhalde hangi durum içerisinde söylendiği gerçekten çok etkiler.
Yerel mahkeme beraat kararı verince dosya Yargıtay'a taşındı. Son noktayı yüksek mahkeme koydu.
Yani daha ağır hakaretler var. İşte daha büyük suçlar var. Bunlar dava konusu olmuyor. Eşek sıpası demek mi dava konusu oluyor?
Yeni öğrendim. Tuhafmış yani. Hiç böyle şikayet edeni duymadım daha önce.
Hadi gel şuraya eşek sıpası, şu işi bir halletsene falan denir. Ya da başka bir şey söylenir ama genelde e, espri ya da esprili bir yaklaşım anlamındadır o.
Babamın bu niyetle söyleyeceğini ben pek düşünmezdim de ya söylerse düşünürdük, <laughs> edebilirdik.
Yalnız akşam izleyecek baba.
Baba özür dilerim.
Şaka manasında da söyleyebilirsin. Ağır bir kelime olarak da kullanabilirsin.
İnsanlar bir şeylerden rahatsız olup onu yargıya götürebilir ve bu hakimin oradaki duruşuna, görüşüne bağlı.
Sanığın mahkemedeki sözleri itiraf olarak değerlendirildi. Beraat kararı bozuldu. üç aydan iki yıla kadar hapiste cezalandırılmasına hükmedildi. Karar emsal niteliğinde.
Dikkat edilmesi gerekiyor. Tabii bu kişiden kişiye göre de değişir yani. Kimisi çok alıngandır, kimisi bunu şaka niyetli anlar ama demek ki o insan biraz alınganmış. Herkes saygı duyacak birbirine. Ona göre muhatap olacak, ona göre kelimelerini seçecek.